Merhaba sevgili boğalar, hepiniz hoş geldiniz. Güneşiniz, ayınız, yükseleniniz hiç fark etmez, eğer boğa enerjisi taşıyorsanız bu mesaj sizin için. Çünkü kartlar çok net konuşuyor. Yakın gelecekte sizi şaşırtacak ama kökten olumlu bir dönüşüm bekliyor. Hadi bakalım bu sırların ardında ne var?
Bakın, açılımın ana enerjisi tam olarak bu. Hayatınızın gidişatında öyle bir değişim var ki, hani hiç beklemediğiniz anda gelir ya, işte öyle bir şey. Ama korkmayın, kesinlikle çok seveceğiniz bir değişim bu. Belki biraz hazırlıksız yakalanabilirsiniz ama inanın bana, sonuçları sizin için muhteşem olacak.
Ve bu dönüşümün kalbinde yatan şey ne biliyor musunuz? Güçlü bir anka kuşu enerjisi. Yani bu öyle sıradan bir değişiklik falan değil. Hayır, bu kelimenin tam anlamıyla küllerinden yeniden doğmak demek. Eski olan ne varsa, bütün o eski hikayeyi, hepsini geride bırakıyorsunuz ve yepyeni bir siz olarak sahneye çıkıyorsunuz. İşte o kadar derin, o kadar sihirli bir süreç bu.
Peki, tüm bu büyük dönüşüm nasıl başlıyor dersiniz? Her şey içinizdeki o sesle başlıyor. Hani bir süredir dikkatinizi çekmeye çalışan, size fısıldayan o sezgisel rehberlik var ya, işte o. Evren size resmen diyor ki, hadi titreşimini yükseltme zamanı geldi.
Bu çağrıyla birlikte bakın hangi melek mesajı geliyor? yedi rakamı. Bu ne demek? Baş melek Metatron'un yanınızda olduğunu ve sizi daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkarmak için yardım ettiğini gösteriyor. Yani anlayacağınız şu an sezgileriniz tavan yapmış durumda, evrenle aranızda inanılmaz bir bağ var.
Ve şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Açılımın kalbine iniyoruz, asıl meseleye. Sizi bir süredir geride tutan o şey ne? Hani o enerjinize emen, sizi yoran durum. İşte ondan kurtulma ve nihayet ama nihayet özgürleşme zamanı geldi.
Şimdi sizden bir an durup düşünmenizi istiyorum. Dürüstçe kendinize sorun. Sizi kısıtlayan ne? Enerjinizi aşağı çeken bu bağ sizin hayatınızda neyi temsil ediyor? Artık geride bırakmaya hazır olduğunuz şey tam olarak ne?
İşte o kısıtlanmışlık hissinin kaynağı tam olarak bu, şeytan kartının enerjisi. Aman hemen korkmayın, bu kart göründüğü kadar korkutucu değil, aslında sadece bir illüzyon. Bize ne der biliyor musunuz? Seni bağlayan o zincirler var ya, onları aslında sen kendi kendine taktın der. Bunlar düşük titreşimli bağlar olabilir, bağımlılıklar, takıntılar, kıskançlıklar, egonun size fısıldadığı korkular olabilir. Belki de toksik bir iş, sizi bitiren bir ilişki veya sürekli negatif hissettiren bir ortam. Adını siz koyun. Ne olursa olsun, o bağın kopma zamanı çoktan geldi de geçiyor bile.
Gelelim işin en heyecanlı kısmına. Bu değişim öyle sürüncemede kalacak, yavaş ve acı verici bir süreç olmayacak. Tam tersine, bir dizi hızlı, şanslı ve olumlu gelişmeyle pat diye tetiklenecek. Değnek şövalyesi ve tılsım ikilisi bir araya gelmiş, bu ne demek? Yeni fırsatlar için size resmen yeşil ışık yanıyor demek. Ama bir uyarım var. Bu gelişmeler o kadar hızlı, o kadar eş zamanlı olacak ki bir o yana bir bu yana koşturmanız, akışla adeta dans etmeniz gerekecek. Kalbinizi yerinden oynatacak heyecan verici şeyler yolda. Hazırlıklı olun.
Ve bu hızın içinde Tılsım Prensi kartı diyor ki, somut, güzel haberler de geliyor. Yani elle tutulur, gözle görülür müjdeler var. Belki para, belki iş, belki bir mülk. Uzun zamandır beklediğiniz o haber var ya, işte o aniden gelebilir. Ve geldiği an üzerinizden nasıl bir yük kalkacak anlatamam. Sanki omuzlarınızdan tonlarca yük inmiş gibi derin bir oh be çekeceksiniz.
Ve işte geldik açılımın zirve noktasına, o en can alıcı ana. Zincirlerin şangır şungur kırıldığı, gölgelerin bir anda dağıldığı ve sizin yepyeni bir gerçekliğe adım attığınız o an. Bu sizin anka kuşu anınız, yeniden doğuşunuz. Hatırlayın, her şey burada başlamıştı değil mi? Sizi bağlayan o düşük titreşimli, toksik durumun tam ortasında, o sahte illüzyonun gölgesinde.
Ve bütün bu dönüşümün kalbinde yatan tek ama o kadar güçlü bir eylem var ki, özgürleşmek. İşte bütün hikayenin kilit noktası, anahtarı bu.
Ve şimdi o özgürleşmenin muhteşem sonucuna bir bakın. Güneş ve savaş arabası. Bu sadece kurtuldum demek değil. Bu bir zafer ilanı. Şeytan kartının o karanlık illüzyonundan çıkıp güneşin pırıl pırıl mutlak gerçeğine ve neşesine adım atıyorsunuz. Savaş arabası da diyor ki, direksiyon artık sende. Artık dış etkenler değil, siz kendi hayatınızın kontrolündesiniz. Tamamen özgürsünüz. Neşe, kutlama, zafer, başarı ve en önemlisi artık kimsenin sizi kontrol edemeyeceği, durdurulamaz bir ilerleyişin tam başındasınız.
Peki, bu büyük zaferden sonra hayat nasıl bir his? Artık odak noktamız bu. O yeni gerçekliğin getirdiği o inanılmaz içsel huzur ve kendin olma hali.
Bu özgürleşmenin getirdiği ödüller gerçekten paha biçilmez. İçinize yayılan o derin huzur. Hani o çok şükür nihayet bitti hissi var ya, işte o. Artık maskeler yok. Tamamen kendiniz olarak, özgün benliğinizle yaşama fırsatı. Ve tabii ki sevgi. Hem kendinize duyduğunuz o koşulsuz sevgi, hem de hayatınıza çekeceğiniz o gerçek saf sevgi.
Peki bu kazandığınız yeni ve güçlü enerjiyi nasıl koruyacaksınız? Bırakalım hayvan rehberlerimiz bize yol göstersin. Bakın kirpi ne fısıldıyor? Kendini tam da olduğun gibi kabul et ve kucakla. Fil sizi toprağa çağırıyor, köklen diyor, enerjini toprağa ver ve o gücü hisset. Ve minik tarla faresi size ne kadar cesur olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Kendine inan ve en büyük hayalleri kurmaktan sakın çekinme.
Ve gelin bu harika yolculuğu açılımın kristalinden gelen son bir mesajla taçlandıralım. Sakın unutmayın, değişim zaten sizi buluyor. O yolda sizin yapmanız gereken tek bir şey var. Kendi içsel gücünüze güvenmek ve kapınızı çalan o bolluğa, berekete kocaman kucak açmak. Yolunuz açık ve aydınlık olsun sevgili boğalar.